Evet arkadaşlar, bu dersimizde çalıştırılan Julia programını hangi klasörde olduğunu, çalıştırılan Julia programının yolunu ve çalıştırılan Julia programının ismini elde etmenin yöntemini anlatacağım. İlk önce çalıştırdığımız Julia programının hangi klasörde olduğunu öğrenelim arkadaşlar. Evet. Bu programımız ne yapıyor? Çalıştırılan programımızın hangi klasörde olduğunu alıyoruz. Bunu sözel veriye çevirip @__DIR__ değişkenine aktarıyoruz arkadaşlar. Biraz satırda da bu değişkenin içindeki veriyi ekrana yazdırıyoruz. Kodumuzu kaydedelim ve çalıştıralım. Evet. Şu anda çalıştırmış olduğum program şu proje.julia isimli klasörün içinde olduğunu buradaki yazıdan anlıyoruz arkadaşlar. Peki dosyamızın yolu nedir? Onu bir öğrenelim. Bu yazdığımız kodlar ne işe yarıyor? Çalıştırdığımız programın, yani şu deneme JL dosyasının yolunu alıyoruz. Sözel veriye çeviriyoruz ve pname değişkenine aktarıyoruz. Ve ekrana bunu yazdırıyoruz arkadaşlar. Bakalım.
Evet. Gördüğünüz gibi çalıştırılan dosyanın yolu buymuş arkadaşlar. Şu şekilde. Peki şu an çalıştırılan dosyanın ismini nereden bulacağız? Şöyle yapacağız. İlk önce çalıştırılan dosyanın yolunu alıyoruz arkadaşlar ve bunu pname1 değişkenine aktarıyoruz. Pname1 değişkenini split yapıyoruz. Split komutumuzla hangi karaktere göre bölecek? Ters slash karakterine göre pname1 değişkenini parçalara ayırıyoruz ve pname2 değişkenine aktarıyoruz arkadaşlar. Pname2 değişkeninde, dizi değişkeninde bulunan son parça bize çalıştırılan dosyanın ismini veriyor arkadaşlar. Onu da ekrana yazdıralım. Evet, kodumuzu çalıştıralım. Evet. Netice olarak çalıştırılan dosyanın içinde bulunduğu klasörü şuradaki komutumuzla alıyoruz. Çalıştırılan dosyanın yolunu şuradaki komutla alıyoruz. Çalıştırılan dosyanın ismini ise şu şekilde ilk önce çalıştırılan dosyanın yolunu bir değişkene aktarıyoruz. Pname1 değişkenine ve pname1 değişkenindeki veriyi ters slash karakterine göre split ediyoruz. Oluşan parçaları pname2 dizi değişkenine aktarıyoruz arkadaşlar. Pname2 dizi değişkeninin son parçası bize dosyanın ismini veriyor. Nitekim zaten ekrana da bunu yazdırdık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu dersimizde çalıştırılan dosyayla ilgili hangi klasörde bulunduğu, yolunun ne olduğu ve çalıştırılan dosyanın isminin ne olduğunu bulmanın yöntemini anlattım. Bir sonraki ders görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.